Bir araştırma şirketinin yaptığı yirmi yedinci dönem milletvekillerinin performans ölçümü araştırmasına göre değerli izleyenler, AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ Doğu Anadolu'da en başarılı milletvekiller, e, milletvekilleri arasında altıncı sırada yerini aldı.
O R C Araştırma Şirketi tarafından yapılan yirmi yedinci dönem milletvekillerinin performans ölçümü araştırma sonuçları açıklandı. O R C Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu yirmi yedinci dönem milletvekillerinin performans ölçümü araştırmasında AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Doğu Anadolu'da en başarılı milletvekilleri arasında altıncı sırada yerini aldı. Son iki yılın en başarılı milletvekilleri listesini yayınlayan O R C Araştırma Şirketi, araştırmaya katılan kişilere son iki yılı esas aldığında bölgesel çalışmaları, meclis çalışmaları ve halkla iletişimine göre sizce ilinizin en başarılı milletvekili hangisidir sorusu yönelterek her milletvekilini kendi seçmen grubunda değerlendirip çalışmayı tamamladı. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde yapılan araştırma sonucuna göre AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ en başarılı milletvekili listesinde altıncı sırada yerini aldı.